Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Size bugün farklı bir şey getirdim. Onlar da şunlar. Ee, sabah Battle Pass skinleri sızdırılmış. Ve sadece Battle Pass skinleri değil, aynı zamanda yeni ajanın skillleri de sızdırılmış. Yani size hem Battle Pass'i göstereceğim hem de bu yeni ajanın nasıl çalıştığını anlatacağım. Yeni ajanın adı da evet tahmin ettiğimiz gibi Yoru olmuş. Ve bir entry'miz var. Hem de biraz kafa karıştırıcı bir entry. Hiç uzatmadan geçebiliriz videoya. Evet, ilk skill zaten daha önceden gördüğümüz o sızdırılan skill. Daha çok daha çok sızdırılan demeyeyim de e, Riot'ın bize gösterdiği skill diyeyim. Çünkü Icebox map'inde bazen savunmada başladığınız zaman base'de gördüğünüz iki tane adım vardı. Böyle mavi e, damlıyormuş gibi bir ayak izi vardı. İşte bu ayak izi bu ajanın ilk skill olacakmış. O da nasıl? Yere iki tane adım bırakıyor karakter. Bu adım da map'te bir duvara çarpana kadar normal bir ajanmış gibi yürümeye devam ediyor. Sadece bir ayak sesi çıkarıyor. Bu arada unutmayın T P'lerden falan da geçebiliyor. Tek şeyi bir duvara çarpana kadar gitmesi. Evet, ikinci skill'e gelince şaşırmadık. Tekrar bir flash'ımız var. Yani flash gerekiyor açıkçası entry tarzı bir hero'da. O yüzden mantıklı olmuş bence. Bu e, flash'ta nasıl? Farklı bir flash olmuş. Elindeki e, taş gibi bir şey. Bunu duvara atıyor. Duvardan bir kez sekiyor. Sektiği zaman da sektiği yerde patlıyor. İki tane flash'ı var bu arada. Ve sekmezse sanırım patlamıyor. Yani sizin bunu patlatmanız için bir yerde sekmesi lazım. Evet, ajanın E skill'ine, yani default olan skill'ine gelince de evet, bu, bu skill benzer bir şey daha önce yoktu açıkçası bence. Şöyle bir olay. E'yi bırakıyorsunuz ve kontrol edebiliyorsunuz bu arada bıraktığınız yerde ileri geri farklı yönlere gidebiliyor bu E. Siz de kendiniz de kontrol edebiliyorsunuz. Yani kontrol edebileceğiniz bir E'niz bir de kendiniz var doğal olarak. İstediğiniz zamanda da bu E'ye ışınlanabiliyorsunuz. Yani o bıraktığınız garip top gibi şeye ışınlanabiliyorsunuz. Tahminimce bunu bıraktığınız yerde eğer bir ajan, karşıda bir ajan görürse kırabiliyordur. Yani kıramadığı takdirde biraz güçlü olacak. Çünkü şöyle bir olay var. Şimdi siz o E'nizi bıraktınız. Ee, karşı takım onu kıramadı. Tamam, başında bekliyor diyelim. Ama gitmeme şansınız da var. Gerçi gidip gitmeyeceğinizi de bilmiyorsunuz. Neyse, nasıl oynanabileceği konusuna ajan gelince gireceğim. Evet, ulti konusuna gelince ultisi biraz sıkıntılı. Yani anlamadım desem çok da yalan olmaz. Bir e, Apex oynadıysanız Apex'e Wraith'in skill'lerini biliyorsunuz. Wraith'in e, Q'su gibi olmuş. Yani böyle sanki damage'i hasar almayacağınız, damage yemeyeceğiniz bir forma geçiyorsunuz. Biraz da hızlı hareket etmeye başlıyorsunuz gibi geldi bana. Yani Apex'te Wraith'in Q'su gibi.
Gözüken bu. Yani kesinlikle böyle bir şey demiyorum. Ama açıkçası ben buna benzettim. Çünkü o forma geçtiği zaman elinde ne silah tutabiliyordu ne bir şey yapabiliyordu. Aynı zamanda etrafına görüşü kısıtlanıyor ve hızlı hareket etmeye başlıyordu. Bu yüzden Wraith'in Q'suna benzettim. Evet, Battle Pass konusuna gelince hem çok güzel skinler gelmiş hem de durun bir dakika, Battle Pass'e başlamadan önce de yeni bir yükleme ekranımız var. Ve ayrıca ilk ana sayfa, yani Valorant açtığınızda da yeni bir sayfamız var. Bunlar da güzel olmuş. Özellikle yeni ajanın gelişini kutluyorlar sanırım. Evet, Battle Pass'e gelince de Battle Pass'te bu sefer daha fütüristik bir tema var açıkçası. Skinlerin işte çizgileri daha sert ve eklemem lazım, bu sefer animasyonumuz var. Yani şeyden bahsetmiyorum, hayır, öldürme animasyonu değil. Skin'in üzerinde animasyon var Battle Pass'teki bazı skinlerde. Mesela Ghost'ta işte üstteki kısımda e, bir sıvı akıyor veya aynısı bıçakta da var. Bıçakta ne kadar ilk sezonun Battle Pass'inin bıçağına benzese de Kingdom bıçak. Benim sürekli videolarda kullandığım bıçaktı. Bu, bu sezonun Battle Pass'ini alana kadar. O bıçağa benzese de yine kendi bir havası var ve efekt var. Yani bunu kesinlikle isteyenleriniz vardır. O yüzden biraz daha güzel bir Battle Pass olmuş diyebiliriz. Evet, bu ajanın ve yeni Battle Pass'in ne zaman geleceği konusuna da gelirsek tahminim on dört olacak. on dört oluyor sanırım. Ee, çünkü on ikisinde Battle Pass bitiyor ve on dördünde güncelleme günü olması lazım. Çarşamba günleri, yani bizim için Türkiye'ye çarşamba sabahı geliyor genelde güncellemeler. Bu yüzden o zaman geleceğini bekliyorum. Yani e, bir, bir hafta daha bekleyeceğiz. Bir, bir buçuk hafta daha. Evet. E, ajan ve Battle Pass bilgileri böyleydi açıkçası. Ben ajanı beğendim. Zaten merak ediyordum. Lurker olabilecek, yani arkadan oynayabilecek daha e, esnek bir ajan diyelim. Çünkü çok fazla bir şekilde yer değiştirebiliyor bir anda ve hızlı hareket edebilen bir ajan gibi duruyor. O yüzden merak ediyorum. Geldiğinde de size ajanın daha net ve detaylı bilgisini de aktaracağım zaten. Şimdi gidip kahvaltı yapacağım. Yani biraz, evet, sesimden de şey yaptıysanız biraz yeni kalktım çünkü. <laughs> Neyse, teşekkür ederim izlediğiniz için. Merak ettiğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz demek isterdim fakat bunun ekstrasını da ben bilmiyorum açıkçası. Tabii anlamadığınız bir şey varsa yardımcı olmaya çalışırım yine de. Bu tarz videolar için ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın.